Şunu da ekler misin?
Evi vermişsin.
Ha. Öyle uzun süreli bir şey değil ama bir aylığına verdik şimdi.
Hayırlı olsun.
İki kız tuttu dedi Aynur.
Ha evet.
Havalı korna bir şeylermiş.
yirmi lira yeter. İyi insanlardır inşallah.
Öyle görünüyor.
Hem size arkadaş olurlar.
Aman o arkadaşını buldun Naci. Yalnız kalmıyordur.
Kimmiş benim arkadaşım?
E, boksörle komşuculuk oynuyor musunuz ya? Aynur söyledi imalı imalı. Yavrum, el alemin ağzı torba değil ki büzesin. Söylerler söylerler.
Öyle bir büzerim ki şaşar da kalırlar.
Canım benim, sen genç kadınsın. Tabii hakkın. Görüşeceksin, edeceksin de evladım var.
Ne olmuş benim evladıma?
Kötü etkilenmesin diyorum. Adam sabıkalı.
Ben evladımı herkesten çok düşünürüm. Sen hiç merak etme. O ağzı torba olanlar olmayanlar artık her kim böyle saçma sapan konuşuyorsa hadlerini bilsinler. Kendi dertlerine baksınlar. Tamam mı? Sen o Aynur'a da söyle, kapısını çalmayayım ben onun.
Ama boş ver be kızım. Kim dinliyor ki zaten?
Hayırlı işler.
İyi günler Nesrin Hanım.
Nesrin Hanım. Biz salona geçiyoruz. Sen devam et.
Gerek yok, ben giderim.
E, taşıma işte. Geç elindekileri. Ya, bu arada Ali'nin Rauf annesini tanıştırayım. Nesrin Hanım, komşumuz. Arkadaşım Veysel'in annesi.
Merhaba, memnun oldum.
Ben de. Ee, Ali çok bahsetti sizden. Hastanedeydiniz ama değil mi?
Ee, evet. Ee, ama Ali'nin geldiğinden haberi yok. <laughs> Sürpriz olacak ona. <laughs>
Ya, bu, buyurun lütfen. Sen adresi tarif edersin.
Sağ ol. İyi günler Seniha Hanım.
İyi günler.
Kolay gelsin, görüşürüz.
İyi günler.
Benim oğlan havalara sıçrayacak beni görünce, biliyor musun? <laughs>
Dur önce ben gireyim.
Tamam, tamam hadi geliyorum ben de.
Al işte ya, haklı çıktım. Kandırmışlar kızı.
Öyle mi?
Ailece yemeğe gitmişler. Of derin ya.
Hepsinin mi telefonu kapalı ya? Niye konuşamıyorsun?
E, ne yapayım, babasının cebini mi arayayım? Villayı aradım işte.
Villada mı oturuyorlar?
Yani.
O resimlerdeki gibi evlerden mi? Kaç odası var?
Sana ne? Ne yapacaksın?
Ya merak ettim.
Hadi yemeğini ye. Daha ödevleri kontrol edeceğiz.
Aslı kontrol etti bile. Hepsi doğruymuş.
Hmm. Evet maşallah ne kadar akıllı ya. Ben bile o problemleri kontrol ederken zorlandım, o kadarını söyleyeyim.
Çok sağ ol. Zahmet olmuş sana da.
Rica ederim Veysel, ne zaman isterse yardımcı olurum. Ha bu arada yarın internet için gelecekler. Bugün aradım, hemen bağlıyorlar.
Oley be, internet geliyor.
İnternet sana gelmiyor beyefendi.
Yok hayır, ben ortak kurduruyorum.
Yani bu eve gerek yok şimdi. Bilgisayar yok, bir şey yok. İnternet olunca onlara da girişmek lazım. Kalsın şimdi.
Ee, bende hepsi var zaten. Veysel'in ne zaman internete ihtiyacı olursa kullanır. Yani sadece o değil tabii, size de, yani hepimiz için.
Bakarız.
Süpersin. İlkokul bitince babam bana bir bilgisayar alacağını söz vermişti.
E daha var, yine alır.
Alamaz.
Eşimi kaybettik.
Pardon ya.
Okula başladığım sene kalp krizinden.
Ay Allah. Aa görmemişim. Ama aynı babana benziyorsun. O da senin gibi çok yakışıklıymış.
Yoğurt getirmemişim.
Artık ödevlerin için internetten de araştırma yaparız. Daha güzel olur.
Oyun da oynarız.
Bu senin sırtından inmez artık. Evi tuttuğuna da pişman eder.
Hayır asla.
E, yoğurt almaya gittin içeri.
Ha, evet. Getireyim.
Ben istemiyorum.
Yok ben de.
Çok fazla alışma. Sadece bir ay buradalar. Burada yani.
En az bir ay. Yani Derin gelse de gelmese de benim bir süre ortalıktan kaybolmam lazım.
Anne, bir sürü arkadaşımız oldu değil mi? Şampiyon, Ali abi, Derin, sen, he, Rauf anne.
Evet.
İki kişiydik, şimdi kocaman bir aile olduk.
Meyve.
Değil mi ama?
Bitirdiysen önündekini kaldır, küçük tabakları getir içeriden. Hadi oğlum.
Çok çabuk alışıyor. Sonra üzülmesini istemiyorum. Etrafımızdaki herkesin bir eli kapıda. Eski mahalleden de ayrılırken çok ağladı. Zor alıştı buraya.
Burası sizin sanıyordum.
Kayınvalidemin de. O da rahmetli olunca taşındık mecburen. Ama Allah razı olsun. Burası olmasaymış ne yaparmışız hiç bilmiyorum.
Annem, Ali abi arasak mı? Merak ettim de.
Hayır, artık bu saatte hiç kimseyi rahatsız etme.
Anne ne rahatsız olacaklar? Sadece merak ettim.
Veysel, meyvanı ye. Hadi oğlum. Yok, Aslı'nınki de kapalı.
Tamam. Seni de rahatsız ettim, kusura bakma.
Rica ederim, ben de merak ettim.
Yok yok merak etme. Gelirler. Hadi Allah rahatlık versin.
Sağ ol, sana da. İyi geceler Aynur Hanım.